Arkadaşlar şu an saat yedi. Hazırlanıyoruz.
Hazırlandık hatta tamamladık ya.
Aynen.
Çıkalım.
Evet, Ayutthaya'ya gideceğiz. Yani yetmiş kilometre
Hı hı.
yakın. Yani gidilecek bir şey değil ama işte trafiğin soldan akması ve Tayland olması korkutuyor. Biz toplanalım, sonra görüşürüz. Ayutthaya'ya gideceğiz, evet. Ayutthaya'ya doğru yetmiş kilometre bisiklet süreceğiz. Şehirden çıkmak biraz zor olacak ama bakalım. Yani hazır olduğumuzu düşünüyorum.
Şu an çıkabiliriz.
O zaman Tayland gezisi başlıyor. Bir yağmur geliyor gözüküyor. G P S açılmadı ya.
İlerle.
Dün dedik buradan nasıl çıkacağız? Sonra dedim ki arkada bu adamlar zaten korna çalmayı sevmiyor. Bu adamlar zaten aceleci adamlar değil. Çok uzun zamandır bisiklet sürmüyoruz ya. Bayağı bir uzun zaman oldu. Ya şu amına kodum taksicisi bıraksa geçerdik.
Bana çarpar. Benim aynam
Buna mı çarptı? Özür diledin mi?
yok demedi.
Niye dilemiyor? Abi motorcu kenardan gidiyor, ben buradan gidiyorum. Ben de kenardan giderim. Böyle olmaz. Şu an beni en mutlu eden şey, hani bakın korna sesine dikkat ediyorsunuz, duymuyoruz. Ne yiyelim?
Senin yanın gelecek.
seven Eleven'dan da ne yiyeceksek birader. Terliğim düştü ya.
Ya bu terlikle bisiklet mi sürüyorum? Ay ters tarafa.
Benim sandaletin şeyi yırtıldı da onu yaptıramadım hiçbir yerde ya. Herkes ne kadar saygılı. Ya bıçak çektiler arkadaşlar. Bisiklet yolundan gidiyorum diye. Bakın yemin ederim. Bildiğiniz bisiklet yolundan gidiyorum diye Yeşilköy'de. Adam da ters şeritten buraya geliyor.
Ben çok yoruldum.
Adam der, ters şeritten bana doğru geliyor, bisiklet yolundan geliyor bakın. Ve çıkmadı yolundan, adam indi bıçak çekti bana.
Ya. Bir tost yeter. Yanına soğuk bir şey bana yeter.
Bizim karşıya geçmemiz lazım, hala geçemedik ya.
Düşmedi.
Vallahi anlatıldığı kadar da çok büyük problem değil. Bana sorulursa yani. Burada bir tek motorcudan acelesi var. Yani şu zorluğu çekmeme rağmen bence keyifli oluyor. Şimdi İstanbul'da sürsem ben biliyorum abi. Yani ilk beş dakikaya beni öldürürler ya ben sinir harbine girerim. Yani daha dört, dört kilometre gelebildik on beş dakikada. Evet, yarım saatte pardon. Kaldırımlar bozuk. Yollara biraz trafik var, o yüzden çok girmek istemiyorum. Ben biliyorum abi, görmez.
Önüne. Çarpacaksa mı çarpsın? Audi mi ne bu? B M A.
Women.
Bak geçecek tutuyor.
Teşekkürler. Hava nasıl? Allah hava sıcak.
Kopardım ya tüh.
Ama bunda yok, sadece bunlarda var.
Bu Asya'da çok yaygın bu arada bebeğim.
Kopmuyor aynen.
Bizde yok.
Ben gördüm, ben zorla koparmaya çalışıyorum, bu kopmuyor.
Ben kopardım ya.
Nasıl yolculuk? Bence güzel geçiyor.
Harika geçiyor. O kadar çok özlemişim ki. Dün zaten aşırı heyecanlıydım. Sanki yeniden başlıyoruz.
Tam yemek molası verdik, yağmur başladı.
Tut.
Yağmur daha da şiddetlendi. Bekliyoruz ya yağmuru.
Yağmurda sürülmez. O yüzden tabii ki <laughs> bekliyoruz.
Aynen bekliyoruz.
Bir de şey hani biraz yağıyor sonra diniyor. En azından böyle bir yavaşlasın, sakinleşsin. Yağmurlukla devam ederiz.
Evet.
Senin yok ama.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bisiklet orada da yağ, yağmur yağıyor diye bunu getirdim buraya.
Hayat.
Tabii ben, ben bunu böyle görmedim.
Evet, ne hale.
Şunun haline bakın yani.
Bu da buraya girmiş. Bu da buraya girmiş.
Yani bu dümdüzdü arkadaşlar. Ben bunu düzelttim.
O düzelmiş hali.
Şuraya, şuraya falan komple dolanmış. Ya buradan gittim mi de çok yavaş gidiyoruz ya.
Askeri hatıram. Ben soralım. Hello. Should I buy tickets? Ah, okay, thank you.
Thank you kapınka. Yol üstünde bir askeri müze gördük. Bir oraya girelim. Emine benim ilgimi çekeceğini düşünmüş. Ne çıkım ya, yerim onu. Şu müzeyi bir gezelim arkadaşlar, bakalım. İçeride görecek bir şey varsa size de gösteririz. Ha.
Giriş burası galiba.
Ben bunları gerçek zannettim. Kapıda bekliyorlar zannettim.
Evet.
Aa, Seydonbaşı değil mi bu? Çok gerçekçi değil mi?
Çok gerçekçi ama.
Aynen, bayağı gerçekçi. Her an var ya saldıracak mı <laughs> baksana.
Gerçekten insan varmış gibi geliyor.
Ulan gerçek mi bu acaba?
Ayaklarından anlıyorum sadece gerçek olmadığını.
Bakın arkadaşlar. Kol, şurayı zaten gerçek adam zannedersin bak. Şu kollara bak.
Suratı, gözleri de öyle çok. Bak o ıslaklığı şeyi bile var.
Değil mi böyle ya?
Aa galiba. Yeah, thank you.
Evet. Kapınca.
Kapunka. Okay.
Hmm.
Adını yaz.
Name.
Name, okay.
Where you come from?
Türkiye.
Country.
Hı hı.
Country.
Beşinci Rama. Rama, five Rama.
Evet, beşinci zaman. Şu anki onuncusu. Giriş yer alıyor.
Şu anki kral onuncu Rama.
Şu anki.
Çakri Hanedanlığı'na bağlıymış arkadaşlar. Çakri Hanedanlığı bayağıdır burayı yönetiyor.
Bu bir önceki.
Aha, babası.
Gerçek kıyafetleri.
Kralın giydiği gerçek kıyafetlermiş.
Bence bunu da çok seviyorlar.
Seviyorlar işte. Şu anki kralın babası. O da ona ait bir şey.
Evet, herkes çok seviyor diyor.
Aynen.
Çok güzel.
Yani şu anki kralın on nesil önceki dedesi ne yapmış arkadaşlar biliyor musunuz?
Kas, kas.
Ayutthaya Krallığı Siyam Krallığı'na son veriyor. Sonra Siyam Krallığı'ndan subaydı arkadaşlar. Gidiyor, askerlerini topluyor ve geri alıyor krallığı. Şu anki kralın büyük büyük dedesi, yani birinci Rama askeri bir darbeyle onu indiriyor. Ondan sonra başa geçiyor ve Çakri Hanedanlığı'na geçmiş oluyor böylece. Hala onlar da yanmışlar.
Diyor ki Tay dili e, başlangıcına, kökenine döndü diyor. Yıllardır bunu kullanıyorlar. Ha, yedi yüz yıllık dilimizle gurur duy diyor. Tay dilini e, doğru ve düzgün konuş diyor. Yaz ve konuş.
Bu coğrafyada Tayland arkadaşlar sömürge olmayan tek devlet. Bunu da gerçekten Çakri Hanedanlığı'nda yani krallarına borçlular. O yüzden kralları çok seviyorlar. Sömürge hiç olmamış ve bununla aşırı gurur duyuyorlar. Tarafsızlık ilkesi yürütmüşler sürekli. Ve ta ki İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletlerinin yanında yer almışlar. Yani Japonya'nın yanında yer alıp savaşa katılmışlar.
Aa, kim sinirlenir bir tartışma olursa o çanı çalıyor adalet için.
Şehrin kapı girişinde o çalı koymuşlar.
Burada krallarını çok seviyor arkadaşlar. Demek ki bir kralları var. Şu an yani Taylandlıların bu seviyeye gelmesinde çok büyük etkisi varmış. O yüzden ona bayağı yani yarı tanrı olarak görüyorlarmış. Bazı Buda heykellerinin yanında onu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı seviyorlar yani. Bugünkü rotamız buraya gidiyoruz.
Bak, First Thai Woman Warrior. Aa, ilk kadın savaşı.
İlk kadın savaşı.
Bak. Queen Suriyothai. Bak oraya adını o vermiş. İlk kadın savaşını gösteriyor bu resim. Tayların. Büyük savaşçı kraliçe. Şeyi de bu. Adını buraya vermiş. O kadar büyük. Ha, genel bir tarih olarak gösteriyor bu da. Tayların hani tarihte nerede olduğunu anlatıyor. Bak bin dört yüz elli üç Konstantinopol.
Aa.
Ya. Christopher, Christopher Colomb bin dört yüz doksan iki yeni.
bin yüz yıllık Bizans İmparatorluğu sona erdi diyor.
Evet. Böyle bir çöküş.
Hello. Bye bye. Hello.
İlerleyemiyor musun? Niye gitmiyor?
Aa, arkamdaymış adam. Ha.
<laughs>
Gel lan buraya.
Ay inanmıyorum ya. <laughs>
Vallahi burada adam. Gel lan buraya.
Hadi. Bekliyor bak, ben görüyorum buradan.
Lan nasıl koptu?
Ha, takılması lazımsa sen nasıl kullanacaksın bunu? Tut.
Lan kılıç nerede?
Kılıç nerede? Al kılıcı. Düzgün tut.
Ana kılıcım orada kaldı lan. Lan kılıcım burada kaldı lan.
<laughs> Kabloyu kopar.
Lan kılıcım kaldı. Filaya dekoru yapmışlar. Şöyle. Aa, güzel olmuş ama dekorda. Bu nasıl bir silah? Abi eskilerin işi gerçekten zor ya. Şu silahlara baksanıza. Şimdi Duran'a koyuyor, olay hallediyor abi. Baksana taşıdıkları silahlara. Şöyle tatlı bir kafedeydik. Bir saatten fazladır oturuyoruz burada herhalde. Aynen.
Balıktan öyle rahat çıkamazdık başka yerde bence.
Aynen. Başka yerde yani İstanbul'da kesin çıkamazdık.
Mümkün yok. Bir araba kırardı önümüze bir bir şey.
Ve o kadar o kadar tehlikeye rağmen çok iyi geldik yani.
Evet.
Hiç herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Bir de ana yoldan geldik.
Ana yoldan geldik.
Ana yollardan. Çok...
Ayutthaya Krallığı, Taylıların e, eski şeyi, krallığı.
Tabii tabii Siyam'dan önce o krallık varmış.
Yani evet, Ayutthaya en güzel zamanlarını yaşamış bir de hani Tay o zamanlar. yedi Nisan bin yedi yüz altmış yedide büyük yıkılış, çöküş dönemi başladı.
Burmalılar mı işgal etmişti?
Evet. Burma. Şimdi bizim yirmi kilometre yolumuz kaldı. Bir saatte yata yata gideriz o yani rahat böyle.
Evet. Erken er
Hayır, hayır. <laughs> O beni ne yapardı biliyor musun?
Emine'nin terliğini çalmıştı köpek. Bisikletle giderken ya.
Evet ya.
Gittim bir de sahibinden istiyorum. Sahibi de anlamıyor tabii ne dediğimi. Ya dedim şu köpeği çağır terliği versin ya. Beni şimdi çıldırtmayın.
O köpek buraya gelecek.
Aynen dedim şu köpeği çağır terliği getireceğim ha. Anlamıyor da bir de. Vallahi dedim şu köpeği getir bak buraya. Terliği versin.
Nasıl anlattın kendini kadına?
Ayağımdakini gösterdim. Ha dedi.
Bizde korku oldu. İnsanların olduğu yerden geçiyorsak bir de işte onların köpekleri var falan saldırabilir. Özellikle dikkat etmen lazım. Başıboş köpek de oluyor.
O geçitten inerken Alabel geçidinden. Benim aklıma aldı o köpekler ya.
Herhalde kaç köpek aldı.
Gerçekten ben ilk, ilk orada korktum en çok yani.
Evet.
Şu havada şu renkler falan çok hoşumuza geldi. Dün biraz daha bunun koyu tonları vardı. Merak edenler için bu niye elimde? Üç tane köpek vardı abi. Bizi bekliyorlar belli. Bakın bunu uzattığım an değil, bunu çıkardığım an kaçtılar.
Onu havlayacak ya.
Yok. Yok yok korkak.
Diyor. Güzel.
Şşt, şşt, yola çıkma, yola çıkma. Tamam lan biz geçmeyiz sen ya. Korkma o kadar.
Gitmediği yer yok.
Gel. Yok yok çıkma yola gel. Şşt, çıkma lan yola.
Gitmiyor, gitmiyor. Gitmiyor.
Ha şuradan ayrılır ya. Heh. Bay bay. Durduk yere hayvanın vebaline girmeyelim. Bunlar ne? Bunlar da bu da. Babalar büyük. Şimdi arkadaşlar bu tarz yerler bir, iki, üç, dört, beş tane gezilir. Niye? Güzeller işte. Bir tanesi var bembeyaz. Bir tanesi var en büyüğü orada. Bir tanesi var. Bunlar tamam. Gittin gördün. Yatanın en büyüğü orada. Bir tanesi var ayakta duranın en büyüğü orada. Bir tanesi var bebeğin en büyüğü orada. Okey. Baba hepsini gezersen bu şey gibi İstanbul'daki camilere gezmek gibi yani. Şey Türkiye'deki camilere.
Aynen aynen. Tapınak yani o kadar fazla var ki. O şey Şişko bu da vardı. O ne acaba? Şişko Tanrı.
Obur bu da.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Buraya soralım mı kalabilir miyiz diye.
Soralım.
Ya nasıl soracağız?
Ama şu arkamdaki tapınak zannedersek. Oraya bir soracağız şimdi. Yani biz bu kadar erken kararacağını beklemiyorduk ama hiç yani öyle düşünmedik. Çadır atarsak güzel olur. Biraz tam daha kararmadan gideceğimiz yerde bir sekiz kilometre vardı zaten.
Bye.
Hi, man.
Hello.
Hi, hello.
Okay, where you come from, sir?
Swadika.
Türkiye.
Huh?
Türkiye.
Tur Turkey.
Yeah.
<laughs>
Hande Bin Laden volleyball.
Balaba?
Yeah, Hande Bin Laden.
Biladin?
Bin Laden.
Bin Laden.
Bin Laden.
Yok.
Aa.
คนละประเด็น No, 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 no.
Irak.
Never mind, never mind. I like volleyball.
Erdoğan.
Ha.
Ole.
Woman.
Ha.
Hande ไม่เชื่อเขาจะไปไหน Baladin.
Ha, şey voleybolcu. Baladin var ya soy ismi.
<laughs>
Ha.
Aa, kim?
Voleybolcu Baladin.
Okay.
Okay. Turkish player.
Uh, you want to uh, stay here?
Yeah, yes.
Yes, yes, yes.
Want to stay here?
Baladin, Baladin.
Yeah, we want to stay uh, camping.
Camp.
We
Camping
Yes.
wanna camp, yeah.
tonight?
One night, <laughs> yeah.
I
Yeah.
Bye.
that here.
Ah, yes.
Buraya.
That is a toilet and
Uh-huh.
Ha.
Ah.
bar, bar canvas.
Yeah, oh, thank you. <laughs> I, okay.
Mm.
Uh-huh.
Ha.
I, I, yeah, okay. But it's near.
Here.
Hmm.
Uh-huh.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Okay. Maybe.
What's your name?
What's What's
Wassam. Wassam. My name is Emine.
Emina.
Ah, İsmail.
Emine.
My, my,
İsmail.
Yeah.
okay.
Kapınka.
Right.
Kapınka.
At here and that, that, that.
Okay.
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 Before that.
Uh-huh.
Korkma, korkma.
Nasıl korkuyorsun ya tekrar? Bak bak. Bize havlıyor. Okey okey geçiyor.
Biz kamp alanına geldik. Ee, yani kamp alanı dediğim manastır. Ne yok?
Yemek. Ben zaten yatarız bir saat sonra.
Yemek. Aynen. Bir saat sonra yatarız herhalde.
<laughs> on iki saat uyuyup kalkarız.
Aynen.
Sabah da doyarız. Buluruz bir şey yani.
Buluruz işte.
on beş kilometre diyoruz. Zaten on beş kilometre kalmamış bile yani Ayutthaya'ya.
Sekiz falan var.
Evet. Bence daha yakında buluruz ya. Bir bakalım hepsi.
Çadırı kurduk. Eşyalarımızı koyacağız ve yemek yemeye gideceğiz. Şurada zannedersek bir bakkal, bir de böyle yemek yapan bir yer var. Çünkü burayı aniden bulduk. Biz normalde şehir merkezinde doğru kalırız diyorduk. O yüzden şuradan falan su aldık, ramen aldık. Bu sefer de gazımız. Biz niye benzin almadık bilmiyorum.
Bin tane benzinlik geç.
Aynen, bin tane benzin. Aklımız başımıza değil ki.
Dedim düşündüm ya benzin alacağız diye söyledim sana.
Çok sıcak benim beynim. Benim beynim bir yerden sonra çalışmadı sıcaktan ya. Şu biraz ileride de bir yemek yeri olabilir. Bir bakacağız oraya. Hello. Swadika.
Welcome, welcome.
No,
Radika.
One chicken with chicken with for me.
Are you chicken?
Haha, chicken.
โอเค You chicken ไหม
Vegetable.
Vegetable. Vegetable.
No uh, beef, no pork, no chicken.
No meat, no beef, no chicken.
Pig you okay?
Allah bana sabır versin yani hakikaten.
Pig, no pork,
No, no, no,
No.
no,
no.
อ๋อเขาจะ กินแต่ ผัก
no pig, no pork.
Dur tra.
Just
อ่าโอเคโอเค
Vegetable, yes. Ha, ha, okay. Şimdi yemek yiyeceğiz.
what's up?
Ee, valla burası da eğlenceli. Ben vejetaryen bir yemek söyledim. Emine de tavuk dürüste söyledi. Çok sivrisinek var. O yüzden çok durmayacağız inşallah büyük ihtimal.
Okay. Okay.
Duş yeri var. Duş alırız. Ondan sonra yatarız. Günü kapatırız. Şimdi abiler toplandık hepimiz. Bir dakika arkadaşlar, biraz sarhoşlar. Ondan dolayı şeyler. Cana yakınlar yani.
Bunlar çok lezzetli. Adını bilmiyorum ama şu sebzeleri sevdim. It's spicy. Yeah.
Hmm, acı. Hmm. Thank you.
Abla da darlıyor. <laughs> İyi misin, iyi misin? Kafa güzel olunca. <laughs> Herkes coşacak şimdi.
Yemek var, eğlence var, dans var.
Çok iyi. Nasıl toplayacağız?
Abi kurduk çadırı yine toplayacağız ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Dur.
Abi yemek yemeye gittik. Abla biraz sarhoş. Yemeği de çok sevdi. Gelin bende kalın, bende kalın ısrarlar üzerine Emine kabul etti. Şimdi çadırı toplayıp ona geçeceğiz de. Yani biraz sarhoş, çok kapı ütüleyecek gibi duruyor.
Ay. <laughs> İçeri gittim.
Bakalım ya.
Aynen.
Abiler ablalar çok eğlenceliydi. Bir tanesi de hesabımızı ödedi.
Ya evet ya.
Yok mok dedik ama ödedi yani adam. Birini aradılar hatta. Kızla görüntülü falan böyle sallıyoruz.
Görüntü.
Sonra kız ta kalktı geldi.
Öğretmen.
Yani öğretmenmiş. İşi gücünü bırakıp geldi ta oraya kadar fotoğraf çekmek için. Bir an kendimizi Özbekistan günlerine falan attık böyle. Öyle işte yani, herhalde gideceğiz orada kalacağız da. Bakalım. Duşu aldım. on numarada geldi. Yani bugün kimsenin evinde kalmadık. Yani istemedik yani. Yorgunluğumuzu atalım. Bize yeter. Yarın sabah görüşürüz. Saat on. Yani biz büyük ihtimal yine bir on iki bulur yatmamız. Sabah yedide Büyük Buda'yı ne yapacaklar bilmiyorum. Yani Büyük Buda'ya dua edeceklermiş herhalde. O yüzden he, Büyük Buda için toplanacaklarmış. Yani bu Monk gelecekse abi o zaman biz beşte hazır olalım.
Burası tapınak ya.
Aynen.
Her sabah yapıyorlardır belki hatta.
Sabah namazı gibi.
Olabilir.